Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Mobile videosu hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar One Man Squad şeklinde benim Kore hesaptayız ve ana hesaptayız daha doğrusu. Ve şöyle merkez çember modunda herhangi bir yargılamaya çalışacağım. Ama kimse atlamadı. Abi ben bu sakin başlangıçları sevmiyorum yani gerçekten. Yani bir tadı olmuyor. Fazla kill alamıyorsun. O yüzden sıkıntı. Neyse abi şuraya seri bir lootlayalım da bari o zaman. Buradan gitmeye çalışalım. Oo, kompansatör var, çok yolda. Ver abi, ver ver ver. Evet. Gençler ne var ne yok, bayram nasıl geçiyor bir yorumlara yazın bakalım. Onda bir böyle sohbet arasında bir şey olsun. <laughs> Ver abi, ver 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 ver. Oy, açıldı da bulduk. Ulan loot'u bitmedi şuranın be. Güzel de bir lootlayalım dedik ama. Aha biri geldi. Nerede? Lan? Aa! Sen nereden düştün lan? Oha, ha bu ölmüş. Yukarıdan düştü. Yüksek ihtimal gençler canı birdi bunun. <laughs> Dur şu uzatılmışı ver de bana. Abi sandığı da bir açalım. Oo, Mosin Nagant. Hadi bugün bir Mosin oynayalım be. At abi şunu tak. At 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 at. Çantayı bir temizleyelim hemen. Tamam, şu an lootumuz çok iyi. Arkadaşlar bu arada videoya güzel bir like atarsanız, beğenirseniz sevinirim. Yani biliyorsunuz gameplay videolarına fazla rağbet o yok benim kanalda daha doğrusu. <laughs> O yüzden abi şöyle videoları beğenirseniz, üste çıkmasını sağlarsanız sevinirim. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Ekmek gibi kana. Aha. Sonunda kardeşim bir silah sıktınız galiba. Abi airdrop'a giderken beni yoldan çevirecek tek şey silah sesi. Bak. Oo, bura yanıyor. Şimdi biri UMP sıktı. Sonra bir barrel sesi geldi. Hala bir UMP sıkış. Evet, hala sıkıyor. Sen misin lan bütün gürültünün sebebi? Yok, bu değil. Aha. Baba orada birini katlettiler bak. Oğlum öldürdün yeter lan. Baba dumanı görüyor musun arkadaşlar? <laughs> Lan çıkarsak görürüz galiba. Aha. Tek şarjör 2 kill. Hadi bakayım. <laughs> Güzeldi. Hemen abi şundan lootuna bakalım, buradan gidelim seri bir şekilde. Fazla ses yaptık. Abi şu airdrop'a doğru gideceğim artık ya. O airdrop benim. Güzel bir AWM olursa arkadaşlar efsane olur. Ya istiyor. Denizden çıkmış bir, tabi bu yaz ayında arkadaşlar botların da devreleri yanıyor. <laughs> Serinlemek için denize giriyorlar. Oradan abi çıkıyorlar. Ya yazık ya, vallahi acıyorum bazen bu botlara. Yani şu drop artık gidelim arkadaşlar. Çok engel oldular. Abi onunla için ona lan. Lan.
Ulan tatil yeri mi lan burası? <laughs> Savaştayız oğlum. <laughs> Artık dikkatinizi verin şu savaşa ya. Lootlamaya gerek yok. Botta ne olabilir ki abi? Gerçi botta ne olabilir demeyin arkadaşlar. Botta her şey olabilir. Abi güzel bir AWM verirse var ya oyunu net winlerim bak. AWM verirse winlerim. Vermezse ikincilik. Yani hadi AWM. AUG da olabilir. Bayağıdır AUG oynamıyorum. Ha senin MG3 ne ya? Aslında One Man Squad bunun arkadaşlar MG3 gerçekten iş yapan bir silah. Hatta muhteşem bir silah. İçinden geçiyorsunuz rakiplerin. 4x'i veya 6x'i, 6x değil de 4x'i de takarsanız muhteşem bir randıman alırsınız. Şimdi şu öteki tarafa bir gidelim bakalım. Şurada olaylar vardır illaki. Hocam selamun aleyküm. Boş mu burası? Boşsa geçip gideceğim. Bakalım şöyle. Lan. Adam mı gördüm ben? Oo, bura yanıyor. Adam gördüm, evet doğru. Şurada bir headshot. Hadi bakayım. Buradan biri sıkıyor. Abi burada biri daha var. Net. Çünkü bayıldı bu. Tek oldu. Abi şu 6x'ten nefret ediyorum ya. Arkadaşlar 6x aranızda illa ki seven vardır ama ben sevmiyorum abi. Nefret ediyorum. Bir 4x bulsam direkt geçeceğim de. Bulamadım hala. Şu ben gideceğim oraya ya. Basmam lazım. Oğlum hala sıkıyor. Oğlum kime sıkıyorsun lan? Tamam geldim geldim. Ha, öldüremedi de yani. Aha şu an birini bayılttı. Selamun aleyküm. Aha. Nereye kaçıyorsun nereye? Seni ben bayıltmamıştım galiba. <laughs> Seni ben direkt killini çekip. Oğlum ölsene lan. Ha tamam. Ne var lootunda? Şu 556'lara biraz fazla almam lazım. Çünkü bu hesabın toplaması biraz düşük. Oğlum arkada da birileri var. Oo, oğlum bura yanıyormuş ya. Hadi be. Oğlum hissettin mi lan? Bak. Sen kimsin lan? Aha. Oğlum neredesin lan? Göster kendini be. Burada değil, burada değil. Hocam kendini de bir göster. Oğlum göremedim, nerede olabilirsin ki? Şurada mısın? Yok. Burada mısın? Oğlum. Gördüm. Gördüm. Abi 3 seviye kaskı bedava mı dağıtıyorlar ya? Lanet olsun, herkese 3 seviye kask var. Güzel bir kill almak istiyorum ama 3 seviye kask yüzünden alamıyorum. Gerçi bu kaskın yerden çıkmaması lazım ya. PUBG Steam gibi olması lazım buranın da. Göster hadi. Açıktayım. Vurabilirsin aslında hadi. Oğlum göster. Lan nasıl ölmedi? Double headshot gitti ya. Vallahi öldü diye bıraktım abi. Lanet olsun, bu nasıl bir oyun ya? Üf.
Evet. Oğlum güzel bombam var. Bak. Sol tarafa geçiyor. Şuradan çıkacak. Düş sana bombaya. Hadi be. Hah. Şimdi öl. Gençler o bombanın kesin hasar aldı bu adam. <laughs> Gençler bu güzel kill için, bu 200 IQ için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ona göre bak like. Like like. Bir de abi yorum yazarsanız sevinirim. Gerçekten böyle videoların ön plana çıkmasını istiyorum. Yani sadece sandık kanalı değil abi bizim kanalımız. Full gameplay kanalı aslında. Arabayla yolculuğumuz devam ediyor gençler. Hala adam arıyorum. Son 5 kişi. Hepsini alırsam 15 kill olacak. Güzel bir kill sayısı olur diye düşünüyorum. Yani gençler şöyle bir şey var. Atladığım yerde adam olmadığı zaman böyle 10 kill bandında kalıyorum. Yani çok rahat 20 kill'i görebilecek bir oyun aslında şu ama. Senin gibi 6x'e de sana da abi çok kötü bir dürbün ya. Bunu kim seviyor lan? Yazın yorumlara be. Abi, duydum. Hatta gördüm. Ha. Abi oyun sonunda bot mu kaldı lan gerçekten? Son 3 kişi. R'ye drop attı. Hala 3 kişi var. Aha. İyi, kimsenin kimseyi öldürmemesi çok güzel. Maçı 15 kill'le tamamlayacağız. Şu an şu 4x'i de bir takalım artık. Abi 1 vs 1 kaldık ya. Adam öldürdü ya. Nerede öldürdü? Ses de almadım gençler. Yani ses hiçbir şekilde vermedi. Neredesin oğlum? Bir çık ortaya. Aha. Abi dur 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 dur. Abi drop cover. Gördüm. Gülümse bebeğim. Ya, ne? Abi nasıl, ya nasıl body shot ya? Bak böyle headshot bu ya. <laughs> Evet gençler çok güzel bir killdi. Adam pusuyla bakar mısın ya? Lan yani pusulabilecek bir yer aslında da o dropta da Groza varmış ha. Ama almazdım yüksek ihtimal. Evet arkadaşlar 14 kill ile winimizi almayı başardık. Atladığım yerde maalesef kill alamadım için böyle düşük sayıda killer çıkıyor. Bu geçenki gameplay videosunda böyle oldu. Şimdi de böyle oldu, anlamıyorum. Yani benim atladığım ve bildiğin cenabet gibi <laughs> adam atlamıyor. Gerçekten güzel videoyu. Videoyu beğenirse beğenmeyi unutmayınız. Yorumlara da abi bir nokta da olsa yorum yaparsanız sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.